Periyodik cetvelin üçüncü periyodunda bulunan X, Y, Z elementleri ile ilgili bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z elementleri ile ilgili hangi bilginin doğruluğu kesin değildir? Üçüncü periyot dediği için şöyle üçüncü periyodumuzu temsilen buraya yazalım. Elementlerimize yerleştirelim. Ne diyor? X elementi su ile şiddetli tepki veriyor. Biz biliriz ki bir A grubu elementleri aktif metaller olduğu için su ile tepkime verir. X buradadır. Y elementi kararlı bileşiklerinde yükseltgen basamağı artı beş olduğu için o zaman bu da beş A grubundadır. Z elementi iyonik bağlı bileşik yapıyor X ile. O zaman Z'nin ametal olduğunu biliyoruz. Karar veriyoruz. Z elementi o zaman şurada dört A grubunda da olabilir. altı A ve yedi A grubunda da olabilir. Yani Z elementi buralarda olabilir. Çünkü kesin bir bilgimiz yok. Şimdi diyor ki X metal, Y, Z ametaldir. Buradan rahatlıkla X'in X'in metal, Y ve Z'nin de ametal olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgi kesindir. X elementi ısı ve elektriği iletir. Metaller iyi bir iletkendir. Hem ısıyı hem de elektriği iletir. Bu da kesin bir bilgidir. Atom yarıçapları arasında X büyüktür, Y büyüktür, Z. Şimdi bunu diyebilmemiz için Z'nin dört A grubunda olması lazım. Eğer Z dört A grubunda ise atom çapları arasındaki sıralama X büyüktür, Y büyüktür, Z olur. Ama Z eğer altı A grubunda ise o zaman da atom çapı sıralaması X büyüktür, Z büyüktür, Y olur. Dolayısıyla, dolayısıyla şöyle şöyle düzelteyim. Burası dört A grubu ise böyle olur. Eğer altı A grubu ise böyle olur. Z'nin e, o zaman kesin bir bilgimiz yok. Kesin bilgimiz yok. Bu hatalı olur. Y elementi bir ametaldir. Y elementi beş A grubunda olduğu için ametaldir. Kesin bir bilgidir. Y elementi ile X iyonik bağlı bileşik yapar. Bir metal ile bir ametal iyonik bağlı bileşik yapar. Bu doğrudur. O halde burada doğru cevap C seçeneği. Yaygın adı kezzap olan nitrik asit aşağıdaki maddelerden hangisiyle tepkime vermez? Evet, bakıyoruz, bu e, kezzap kuvvetli bir asit. Kuvvetli bir oksijenli asit. Buna dikkat. Kuvvetli e, ve oksijenli bir asit. Bunun için düşünelim. Kalsiyum karbonat nedir? Bazik karakterlidir. Biz biliyoruz asit baz birbirine dayanamaz. Dolayısıyla tepkime verir.
Bakır bir yarı soy metaldir. Yarı soy metaller ne yaparlardı? Hasan iki Süper Osman dört yani sülfürik asit ya da nitrik asit gibi asitlere tepkime verirdi. Dolayısıyla bu da mümkündür. Kalsiyum hidroksit neydi bu? Sönmüş kireç yani baziktir. O zaman yine asit ile baz birbirine dayanamaz, tepkime verir. Amonyak biliyoruz zayıf bir bazdır. Dolayısıyla yine asit baz tepkime verir. Ama burada görüyoruz asetik asit organik bir asittir. Asit olduğu için asit ile asit ne yapacaktır? Tepkime vermeyecektir. O zaman doğru cevabımız E şıkkı olur. Bir tane X iki O yedi eksi iyonunun yüz altı elektron içerdiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen buradan X'in elektron sayısına, dolayısıyla da e, ne yapalım? Proton sayısına ulaşabiliriz. X iki O yedi anyonunun toplam ne kadar? yüz altı tane elektronu var. O halde oksijenin nötr halde sekiz protonu varsa sekiz elektronu var. X'inkini bilmiyorum. iki X artı yedi çarpı sekiz eksi iki dışarıdan iki elektron alındığını ifade eder. Bu da yüz altıya eşit olur. iki x artı yedi, sekiz, elli altı, elli sekiz eşittir yüz altı. iki x eşittir. Burası ne yapar? altmış olsa kırk iki. Evet, burası altmış olsa kırk sekiz yapar. Özür. X eşittir. Burası da ne yapar? yirmi dört yapar. Şimdi X e, diyor ki iyondaki proton sayısı elektron sayısından büyüktür diyor iyonda. E, bunun e, olması mümkün değil. Çünkü zaten nötr halde hem X'in yirmi dört protonu yirmi dört elektronu vardır. Oksijende sekiz protonu sekiz elektronu vardır. Ancak bunlar atom grubu olarak dışarıdan iki tane elektron almıştır. O halde elektron sayısı kesinlikle proton sayılarından büyüktür. Bu bilgi hatalı. Anyondur. Eksi yüklü iyonlar anyondur. X elementinin atom numarası yirmi dörttür. Proton sayısı yüz dörttür. Hesaplayacak olursak ne yapar? iki çarpı yirmi dört artı yedi çarpı sekiz ne yapar burası? kırk sekiz artı elli altıdan bu da ne yapar? yüz dört proton yapar. Ya da pratik olarak ne yapardık? E, elektron sayısı iki fazla olunca yüz altı ise ikiyi çıkartıp yüz dört de bulabilirdik. Bu da doğrudur. X metaldir. E, atom numarası yirmi dört olduğuna göre yirmi dört olduğuna göre e, ne yapar bu? D grubu metallerindendir yazdığımız zaman e, oradan görebiliriz. Ya da hemen dördüncü periyotta skandiyum yirmi birdir. Ondan sonra sırası yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye saydığımız zaman D grubu metallerine denk gelir. Doğrudur. Burada hatalı cevabımız A şıkkıdır.
Arı, X, Y ve Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z maddeleri hangi seçenekteki gibi olabilir? X hem asit hem de bazlarla tepkime veriyor ise bu amfoter özellik gösteren bir madde olması lazım. Yani e, amfoter metal olabilir, amfoter oksit olabilir, hidroksit olabilir. Yani amfoter e, metali bulunan bir madde olacak. Asit ve bazlarla tepkime vermiyorsa o zaman bu bir nötr madde olabilir ya da e, bizim bildiğimiz tam soy metal olabilir. Tam soy metal olabilir. Asitlerle tepkime verir, bazlarla tepkime vermez ise o zaman bunun da bazik özellikte bir madde olmasını istiyoruz. O halde bakıyoruz şimdi. A şıkkımızda X amfoter sağlıyor. Sodyum hidroksit nötr değil. O zaman bu şıkkımız gitti. Alüminyum oksit amfoter oksit sağlıyor. Azot monoksit nötr oksit bu da sağlıyor. Demir hem asitlerle hem de hem asitlere tepkime verir hem de e, bazılarla tepkime verir. Demir bazılarla tepkime vermez. E, bazılarla tepkime vermeyenler neydi? E, biliyoruz ki bazıları sadece amfoter metallere tepkime verir. O zaman bu olabilir. Demek ki bu bazik olabilir. Bir de bazılarla tepkime vermeyen metal olabilir. Buraya ekleyebiliriz. Evet. O halde şıkkımız bunun olduğunu anlıyoruz. B şıkkı. Bakalım. Azot monoksit nötr bir oksittir. Bu oradan kaybetti. Çinko oksit amfoter oksittir. Karbondioksit bir asit oksittir. Ama biz nötr olmasını istiyoruz. Bu da olmaz. E, demir aktif bir metaldir. E, dolayısıyla asitlerle tepkime verir ama bazılarla tepkime vermez. Amfoter özellik kası varsa bu da deterjan idi. Ya da benzen halkası çıkartırsa şuradaki yapı bulunduğunda deterjan idi. E, beyaz sabun olarak adlandırılır. Evet, burada baş kısımda sodyum varsa beyaz sabun, potasyum varsa buna Arap sabunu diyorduk. Dolayısıyla beyaz sabun olarak adlandırılır. Sodyum gördük, e, kuyruk kısmında gördük. Evet. Hidrofob ve hidrofil kısımlardan oluşur. Biz biliyoruz ki sabunun uç kısmı polardır. Dolayısıyla polar kısım suyu sever. Ne diyoruz? Hidrofil. Kuyruk kısmı da neydi? Hidrofob. Yani suyu sevmeyen kısım. Doğru. Sert sularda temizleme özelliği azalır. Biz şunu da biliyoruz. Kireçli sularda sabunun temizleme gücü azalır. Deterjanlar daha iyi temizler.
Bu doğru bilgi. Petrol türevi maddelerden elde edilir. Hayır. Sabunlar bitkisel ve hayvansal yağlardan elde edilir. Petrol türevinden elde edilmez. Bu yanlış. Kir ile etkileşen kısım polar kısımdır. Polar kısım su ile etkileşir. Kir ile hidrofob dediğimiz kuyruk kısmı etkileşir. Bu bilgi de yanlış. O halde buradaki üç bilgi doğrudur. Doğru cevap C seçeneği. Saf haldeki hidrojen ve hidroklorik asit gazları ile ilgili özelliklerden kaç tanesi ortaktır diyor. Şöyle yazalım o zaman buraya hidrojen ve hidrojen klorür diyelim. Bunun bir element olduğunu ve bunun da bir bileşik olduğunu arkadaşlarımız biliyor. O halde bunun üzerine yorumlarımızı yapalım. Ne diyor? Formülle gösterilir. Yanlış ama bu formülle gösterilir. Homojen yapıda olmak, hem elementler hem bileşikler homojendir. Moleküllü yapıda olmak, iki ya da daha fazla aynı ya da farklı atomla meydana geliyorsa moleküllü yapıdadır. Doğru. Molekülün polarlığı, aynı atomlarda meydana gelen hidrojen apolardır ama hidrojen klorür polardır. Atom türü sayısı, atom türü sayısı e, burada iki atomdan meydana geliyor. Burada da iki atomdan meydana geliyor. O zaman şöyle baktığımızda hepsi için doğru olan bir, iki ve üç tane var. O zaman ortak olan C seçeneğidir deriz. Alüminyum sülfür bileşiği ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Biz biliyoruz ki alüminyum kararlı bileşiklerinde artı üç yükseltgeme basamağına sahiptir. Kükürt eksi yüklü olduğunda sülfür adını alır. Eksi iki yüklü olur. Dolayısıyla bu ikisini çaprazladığımız zaman elde edeceğimiz bileşik şeklindedir. İyonik bağ içerir. Bir metal ile bir ametalin elektron alışvermesi, alışverişi ile oluşan bağ iyonik bağdır. Dolayısıyla doğrudur. Formülü alüminyum sülfürdür. Doğrudur. Sıvı elektriği iletir. Biz biliyoruz ki iyonik bağlı kristaller katı halde elektriği iletmezken sıvı ya da sulu çözeltileri elektriği iletir. Dolayısıyla sıvısı dediği için bu da mümkündür. Doğru cevabımız E şıkkı olur.